Buzluktan çıkardığınız donmuş bir kıymanın acil çözülmesini istiyorsunuz. En kolay, hızlı ve güvenli nasıl çözdürelim? Eti en güvenli çözdürme yöntemi bir gece önceden artı 4 derecede buzdolabına koymak. Ama şimdi göstereceğim bu yöntemi uygulayın. Çok kısa sürede etin çözündüğüne şahit olacaksınız. Paslanmaz, düz yüzeyli iki tencereye ihtiyacımız var. Birini bu şekilde ters çeviriyoruz ve bu gördüğünüz donuk kıymayı da üzerine yerleştiriyoruz. Sonra da diğer tencereyi taban kısmını etin üstüne yerleştiriyoruz. Bunu tavalarla da yapabilirsiniz. Ne kadar düz ve kalın çelik malzeme ve bir de levha şeklinde düz yüzeyli et o kadar hızlı ve eşit çözünmeyi sağlar. Ve 10 dakika içinde bakın kıymamız çözündü. Peki nasıl böyle o hızlı oldu bu? Katı hal fiziği kuralları gereği metaller çok iyi ısı iletkendirler. Isıyı hızlı ve eşit şekilde nesneler arasında aktarır.